Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar, bugün dünyanın önemli dağlık bölgelerini inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, dağlık bölgelerimize baktığımızda Amerika kıtasından başlayalım sevgili arkadaşlar. Kuzey Amerika'dan başlıyoruz. Evet, önce yerlerini tarayalım dağlık bölgelerimizin. Evet, şurada gördüğümüz alan arkadaşlar, burası Rocky Dağları, Kayalık Dağları'nın olduğu bölgedir. Evet, Güney Amerika'ya indik. Güney Amerika'da sevgili arkadaşlar şuralarda Ant Dağları bulunmakta. Tabii bunların nasıl oluştuğuyla ilgili biraz bilgi vereceğim size. Evet, Kuzey Afrika'da sevgili arkadaşlar, Kuzey Afrika'nın batı kıyılarında Atlas Dağları bulunmakta. Aynı zamanda Avrupa'da Alpler bulunmakta. Tekrarlıyorum, Avrupa'da Alpler bulunmakta ve Türkiye üzerinden devam edip gidiyor. Avrupa'daki adlar arkadaşlar Alpler, Asya'daki adları ise Himalaya Dağlık Bölgesi'dir. Evet, baktığımızda sevgili arkadaşlar Alpler aynı zamanda Türkiye üzerinden de Avrupa'ya doğru, Asya'ya doğru devam etmektedir. Ve sevgili arkadaşlar, dağlık bölgelerden bir tanesi de bunu farklı renkle göstermek istiyorum. Çünkü burada çizeceğim dağlık bölge, bu farklı bir jeolojik devirde oluşmuş bir dağlık bölge. Buradaki dağlık bölgemizin adı Ural Dağları'dır ve aynı zamanda Amerika'nın doğu kıyılarında, dikkat edelim, Apalaş Dağları bulunmakta. Evet, bu dağların adlarını verelim ve nasıl oluştuklarıyla ilgili birazcık bilgilendirelim sizi. Evet sevgili arkadaşlar, hemen şuradaki dağlık bölgemize bakıyoruz. Buradaki dağlık bölgemizin adını ne demiştik arkadaşlar? Kayalık Dağlar. Kayalık Dağları. Kayalık Dağları Kuzey Amerika levhası ile arkadaşlar, Kuzey Amerika levhası ile Pasifik Okyanusu, yani Büyük Okyanus levhasının çarpışmasıyla oluşmuş bir dağ sırasıdır. Evet, buradaki dağımızın adı Kayalık Dağları'dır. Aynı zamanda deprem bakımından çok önemli bir sahadır. Güney Amerika'ya indik. Güney Amerika'daki dağlık bölgemizin adı Ant Dağlık Bölgesi'dir. Evet, Ant Dağlık Bölgesi'ni oluşturan levha hareketi de şöyledir sevgili arkadaşlar. Güney Amerika levhası ile, dikkat edelim, Güney Amerika levhası ile Nazca levhasının çarpışması sonucunda oluşmuş bir dağ sistemidir. Güney Amerika levhası ile Nazca levhasının çarpışmasıyla oluşmuş bir dağ sistemidir. Lütfen unutmayalım, kayalık dağlar ve Ant Dağları genç dağlardır.
Evet, Kuzey Afrika'nın batı kıyılarında arkadaşlar Atlas Dağları bulunmakta. Atlas Dağları da genç kıvrım dağlara örnektir. Aynı zamanda Alpler, evet, şuraya bakalım. Alpler ve Himalayalar. Bunlar da genç kıvrım dağlara örnektir arkadaşlar. Evet, Himalaya dağlık bölgesi. Himalaya. Sevgili arkadaşlar, Himalaya dağlık bölgesini oluşturan faktör şudur. Buna dikkat edelim. Bakın şurada gördüğümüz alan Hindistan bölgesidir. Şurası Hindistan. Şurası ise Avrasya levhasıdır. Avrasya levhası. Avrasya levhasıyla Hint levhasının çarpışmasıyla Himalaya dağ sistemi oluşmuştur. Lütfen buna dikkat edelim. Himalaya dağ sistemini oluşturan faktör budur. Peki bunlar genç dağlık bölgelerdir. Bir de yaşlı dağlık bölgelere baktığımızda Amerika'nın doğu tarafında arkadaşlar, evet bunu bir farklı bir renkle yazalım. Amerika'nın doğu tarafında sevgili arkadaşlar Apalaş Dağlık bölgesi vardır. Apalaş. Apalaş Dağlık bölgesi aynı zamanda çok önemli bir kömür bölgesidir. Apalaş Dağlık bölgesi dönem olarak, dikkat edelim, dönem olarak Paleozoik devirde oluşuyor arkadaşlar. Yani birinci jeolojik devirde oluşmuş bir dağ sistemidir ve burada Ural Dağları var. Ural Dağları Asya ile Avrupa arasında bir sınırdır. Aynı zamanda burada da kömür sahaları bulunmaktadır ve yaşlı bir bölgedir sevgili arkadaşlar. Evet, genel anlamda dünyanın önemli dağlık bölgeleri ve oluştukları devirler bu şekilde arkadaşlar. Bir kayalık, Ant Dağları, Atlas, Alpler, Himalayalar bunlar 3. jeolojik devirde yani Tertiyar dönemde oluşmuştur. Ural ve Apalaş bölgesi ise arkadaşlar buna lütfen dikkat edelim. Bunlar da 1. jeolojik devirde oluşmuş bölgelerdir. Bunlar Ural ve Apalaş yaşlı bölgelerdir. Diğer bölgeler ise arkadaşlar genç bölgelerdir. Buna dikkat edin. Evet sevgili arkadaşlar, genellikle dağlık alanları görüldüğü yerleri göstermiş olduk. Peki burada bir iki tane ülkeden de bahsetmek istiyorum. Yani dağlık sahaların olduğu bir iki tane ülkeden bahsetmek istiyorum. Lütfen buna dikkat edelim. Mesela sevgili arkadaşlar burada Japonya var. Japonya dağlık bir bölgedir. Evet, Japonya oldukça dağlık bir alandır. Buna dikkat edelim. Afrika'nın doğu kesiminde dağlık alanlar var sevgili arkadaşlar. Doğu kesiminde. Fakat genel anlamda Kuzey Afrika ve Batı Afrika dağlık değildir. Evet, şuraya baktığımızda burada Norveç bölgesi var. Norveç'te de yaşlı kıvrımlar bulunmakta arkadaşlar. Tekrarlıyorum, Norveç'te yaşlı kıvrımlar. Norveç dağlık bir bölgedir. Lütfen buna dikkat edin. Evet, Dağlarla ilgili bilmemiz gereken şeyleri arkadaşlar anlatmış olduk. Hoşça kalın. Tekrarlarınızı yapmayı unutmayın. Himalaya, Alpler, Ant Dağları, Kayalık Dağları, Ural Dağları, Apalaş Dağları, bunlara dikkat edelim. Japonya ve Norveç'in dağlık olduğunu bilelim.